Herkese merhaba. Bugün sizlere nasıl WinRAR'la dosyalarınızı sıkıştırabileceğinizi göstereceğim. Bu gelişmiş yöntemler hariç en basit yöntem yani. Ben burada dosya sıkıştırmak için bu dosyayı kullanacağım. Epic Games dosyası, zaten Epic Games'ten artık oyun falan da oynamadığım için bu dosyayı seçtim. Bakın görüyorsunuz disk boyutu 1.30 GB. Normal boyutu 1,28 GB. Bunda nokta deyip bunda da virgül demem biraz komik oldu. Siz anladınız ne kadar olduğunu. Şimdi Epic Games'in üzerine sağ tıklıyorum. Buradan arşive ekleye tıklıyorum. Ondan sonra yapmam gereken şeyler zaten oldukça basit. Burada sıkıştırma yöntemini en iyiye alıyorum. Bundan sonra da buradan katı arşiv oluştura tıklıyorum. Çünkü bizim dosyayı katı katı sert olmamız lazım dosyaya. Öyle sıkıştıracağız. Öbür türlü sıkıştırılır mı? Ondan sonra burada sözlük boyutu var. Bunun pek bir etkisi olmadığı için 32 MB'de bırakıyorum. Lakin şunu söylemem lazım. Eğer ki siz bir dosyayı sıkıştıracaksınız, o dosyanın içinde resim, fotoğraf gibi şeylerin ya da video gibi şeylerin olmaması lazım. Yani onun için özel programlar var. Siz böyle gidip WinRAR'dan sıkıştırmaya çalışırsanız WinRAR onları sıkıştırmaz. Ve siz sanki hiç sıkıştırılmıyormuş gibi düşünürsünüz. Aslında sıkıştırılıyor ama dosyalar sıkıştırılmayacak dosyalar. Yani onun için özel programlar var. Eğer ki o konuyla alakalı da video isterseniz onun da videosunu atarım. Çünkü zaten bildiğim birkaç program var. Neyse, artık sözü burada keselim. Buradan bu ayarı iki ayarı yaptıktan sonra tamam basıyoruz. Buradan şimdi sizde zaten siyah ekran, evet'e basıyorum. Evet'e bastıktan sonra bu böyle doluyor. Ben şimdi dolduktan sonra videoyu geri başlatacağım. Evet, dosyayı sıkıştırdı. Şimdi bakın bu dosyanın gigabyte'ını tekrardan size gösteriyorum. Ondan sonra da bunun gigabyte'ını size gösteriyorum. Ben aldım bir bakın. 1.30 GB'mış. 1,30 GB'mış. Virgül diyeceğim. Bu da 514 MB'a düşmüş. Videonun başında dediğim gibi, eğer ki dosyanın içinde fotoğraf, resim, video varsa RAR bunu sıkıştırmıyor. Onun için özel programlar kullanmanız lazım. Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Sorunuz varsa aşağıya yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.